Şeytan insanın içinde olur oğlum. Şeytan benden çıkar gider. Şeytan benden gel hazır. Yok oğlum, ben şeytan olmak istemiyorum. Tövbe estağfurullah. Sol tarafından yaklaş, sağdan gelme. Beyinden mi yaklaşıyor? Kış kış şeytan, kış kış cinler, kış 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 tamam bitti galiba.
Giderdim banka soyardım herhalde. Karıya kıza asılırdım herhalde. Oralardan bir yerlerden vuruyor. Ne geliyorsa insanın başına oradan geliyor zaten. Başka nereden gelecek?
Şeytan en zayıf noktadan yaklaşır. Şimdi en zayıf noktam da yani namaz kılmamak. Yani beş vakit namazı yerine getirmemek. Ya gençlerde en çok ne göreyim? Camiye gitme alışkanlığı yok. Namazla hiçbir alakamız yok. Ben dahil işten güçten dolayı bayramdan bayrama, Ramazan'dan Ramazan'a gidiyoruz. Ne bileyim, Kur'an okumamak, bunun gibi şeylerden. Hani bizi yoldan çıkarma için elinden geleni yapıyor.
Zaten şeytanım, kendimi kandırmaya gerek yok ki. Şimdi şeytan hani çok pis bir şey. Şeytan bir insanı tuttuğu zaman kesinlikle hani o insan kurtulamıyor kendine gelene kadar, kesinlikle o şeytanın üstünden atamıyor. İnsanların ne şekil, nerede, ne zaman, hani ne şekil konuşmasını bilmeleri lazım.
Mesela şöyle, ailenle mutlu bir hayatın varsa gelir seninle komşuluk ilişkisine girer. Ailene bir nasihat verer. Lan buna kafa tut. Kazan ye. Ne buna tenezzül ediyorsun? Hürriyetin var. Sen bir bayansın, hürsün der. Bana da gelir der ki lan bunu ne besliyorsun der ya. Günde bir tane avrat değiştir der. İşte bu şeytan yani. Daha bunun şekli mi var yani?
Şeytan yok aslında. Şeytan sensin, şeytan benim. Yeter ki sen duygularının esiri ol. Şeytan seni kandırır. Şeytan sensin çünkü. Şeytan benim. Şeytan diye bir şey yok çünkü. Alt ben der ki şunları şunları yap, üst ben der ki yapma. İşte alt bendeki şeytandır. İnsanların en büyük zaafı cinselliktir. Cinsellik temeldedir. Temelde o yattıktan sonra ona götürecek her yol mübahtır.
Kendimi biraz zor kandırırdım. Çünkü ben kandırılmayacak birisiyim. Bu gençlere söyleyeyim formülü. Formülü nedir? Bir kere şeytanın insanı kötü yola düşürdüğüne inanacaklar. Babamız Adem'i belki kandırmış olabilirsin zamanda ama biz Allah'a inanan insanları asla kandıramayacaksın.